İstanbul'da yeniden kendisini görmekten mutlu olduğumuz Genel Başkan Yardımcım Mehmet Altınöz Bey'i sahneye arz ediyorum.
Geliyor, geliyor yeniden refah. Gelecek inşallah. Gelecek. İl divanımızı hızlı bir şekilde gerçekleştirelim Allah'ın izniyle, hayırlısıyla. Raporlarımızı alalım. Türkiye'de son zamanda çok fazla yangın çıkıyor. İnşallah divandan sonra Bursa'ya gideceğiz. Bursa'da da çok büyük yangınlar var. Bir gece önce yine Sakarya'daydık, Geyve'deydik. Geyve Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. O da çok ciddi bir trafik kazası geçirdi. Meclis üyeleriyle birlikte, yakın ekibiyle birlikte çok şükür Cenab-ı Allah bize bağışladı başkanımızı. Geyve'de de büyük yangınlar var. Çizgi şeklinde kilometrelerce uzayan çok ilginç bir yangın. Yani yangın bir yerde olur mesela, başlar şurada yanar. Buradan kozalaklar tabii fırlıyor bazı yerlerde ama bu yangın gerçekten çok ilginç. Bununla ilgili de zaten ben milletvekillerimizle konuşturacağım, konuşacağım bir araştırma önergesi vermelerini istiyorum mecliste. Yangınların muhakkak bir irdelenmesi ve araştırılması lazım. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde yangın çıkıyor. İnanılmaz yangınlar. Bu yangınların neden çıktığına ilişkin bazı tereddütlerimiz var. Özellikle bu terörsüz Türkiye ile bunun bağlantısı olabileceği ihtimali üzerinde de duruyoruz açıkçası. Nasıl bu kadar artıyor? Daha önce hiç yangın çıkmayan yerler. Bir dönem kıyı şeritlerinde yangınlar olurdu. Daha sonra biliyorsunuz oradaki ormanlar kesilip otel yapılırdı ama bunlar çok daha değişik. Yani yangınların son zamanda artmasının bir memlekette beka meselesi olduğunu düşünüyoruz. Bunun da üstesinden gelebilecek tek parti elhamdülillah Türkiye'nin en son seçimlerden çıkan üçüncü partisi. İnşallah önümüzdeki seçimde de birinci partisi olacak Yeniden Refah Partisi'dir. Tekrar divanımız hayırlı olsun. İnşallah hayırlı vesilelerle, hayırlı toplantılarda görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.
Evet.